Alan Wake iki geçen yıl çıkışını yaptığından bu yana bazı kesimlerce sıkıcı ve durgun bulunsa da bolca iyi yorum ve bol bol da ödül kazanmış bir oyun. Tatlı mı tatlı Sam Lake'imiz bazı hayallerini gerçekleştirebildi bu oyunla birlikte. Bana göre de Remedy'nin ilk iki Max Payne'den sonra yaptığı en iyi oyundu Alan Wake iki. Atmosferinin güzelliği, grafiklerinin iyiliği, hikayesinin, dünyasının, karakterlerinin etkileyiciliği, ilk oyuna göre doğru düzgün olan oynanış mekanikleri, hayatta kalma korku türünü iyi işleyebilmesi ve live action ara sahneleri oyuna çok iyi yedirebilmesiyle çok iyi bir oyundu Alan Wake iki. Eksikleri yok muydu? Tabii ki vardı. Tempo problemi vardı. Oyunun yavaş açılmasını geçtim. Oyun boyu sürekli tempo bir artıp bir düşüyordu. Boss savaşları ve düşman türleri çok azdı. on üç yıl sonra zar zor yapım süreci geçmiş ve çıkmış bir devam oyunu olmasına rağmen yine hikayeyi bitirmeyip başka oyunlara uzatması da en büyük eksilerinden biriydi. Bir oyun serisinin hikayesinin sonunu görmek için de yirmi yıl beklemek de can sıkıcı oluyor tabii ki. Alan Wake iki daha çıkmadan Night Springs ve The Lake House adında iki D L C'sinin de geleceği duyurulmuştu ve adlarından da anlaşılacağı üzere Night Springs Alan Wake içinde olan bir diziyle alakalı ve Lake House'da Control iki ile bağlantı kuran bir D L C olacaktı. Ufak bir Night Springs ile ilgili konuşalım. Night Springs D L C'si What If kafasında olan lay lay lom diyebileceğimiz kafada bir D L C. üç bölümü var. Alan Wake fanı olan Rosie Rose'un fantazilerinin peşinden koştuğumuz bir bölüm. Control'den Jesse ile Dark Place'e düştüğümüz bir bölüm ve Quantum Break'ten Shawn Ashmore abimizle mister Door'un peşinden koştuğumuz bir bölüm. Her bölüm farklı bir tarzda oluyor, farklı bir mekanda geçiyor. Az da olsa karakterlerin kendine özel oynanış sekansları ve mekanikleri de oluyor. Hele de mister Door'un peşinden gittiğimiz bölüm hem farklı sekanslarıyla hem de Quantum Break'e ve çoklu evrenlere ufaktan göz kırpmasıyla bayağı keyifliydi. Ana oyundan farklı bir şey oynadığınızı size hissettiriyordu ve sıkmadan iki saat civarında eğlendiriyordu. The Lake House'a ise sıfır beklentiyle girmedim. Çünkü Night Springs'in aksine bu direkt bir hikaye D L C'siydi. Cevaplanmayan soruları cevaplama ihtimali vardı ve hem de büyük ihtimalle Control'ün A W E D L C'si ile Alan Wake ikiye kurduğu bağlantının benzerini bu D L C Control ikiye yapacak. Fakat bir tık hayal kırıklığı oldu. D L C evet Control ikiye bağlantı kuruyor fakat ufak bir göz kırpıyor sadece. A W E D L C'sindeki gibi bir bağlantı kurmuyor. Cevaplanmayan soruların hiçbirini de cevaplamıyor. Üstüne daha da fazla soru ekliyor. Hikayesel anlamda da neredeyse ne Alan Wake'e ne de Control'e hiçbir katkısı yok. Night Springs'in bile hikayesel katkısı daha fazlaydı. Neyse, oyun Ajan Estevez'in Saga Anderson'la buluşmadan önceki bir görevini anlatıyor. Ajan Estevez, Federal Bureau of Control'ün Bright Falls'ta araştırma için yaptığı Lake House'da olan problemler ve alınamayan cevaplar yüzünden buraya ne olup bittiğini öğrenmeye geliyor. Burada da karı koca olan Jules ve Diana Marmont The Shadow adını verdikleri bu gölge yaratıkların gücünü kontrol etmek için sanatı kullanmaya çalışıyorlar. Çünkü göl sanatı bir şekilde gerçeğe çevirebiliyor, Alan Wake'in yazılarını gerçeğe çevirmesi gibi. Bunu da Alan Wake'in yazılarını taklit eden makineleri kullanarak ve Rudolf Lane adında bir adamın resimlerini kullanarak yapmaya çalışıyorlar. Fakat bu karı kocanın birbirlerine karşı olan hırsları ve güç takıntıları yüzünden işler beklenildiği gibi gitmiyor. Hikaye D L C içinde başlayıp D L C içinde biten bir hikaye. Aşırı bir katkısı veya etkisi yok. Oyun zaten hikayeyi de düzgün anlatmıyor. Tam Alan Wake iki ile Remedy hikayeyi ufaktan olsa da açıklayıcı anlatmaya başladı derken Lake House D L C'si bundan uzaklaşıyor.
Daha çok Control'ün anlatımına benzer bir anlatımı var. Hikayeyi doğrudan vermiyor, etrafta olan tonla sayıda notlardan okuduğunuz şeylerle anlamanızı istiyor. Oyunların hikaye detaylarını öğrenmek için etraftaki notları okutmasını anlayabiliyorum fakat direkt hikayeyi anlaman için o notları okumayı sana zorunlu kılması orada işte can sıkıcı olmaya başlıyor. Hikayeyi bir kenara bırakalım. Lake House binası beş katlı bir bina ve asansör ile bu katlar arasında gidip gelebiliyoruz. Başta sıra sıra bu katların anahtarlarını bulup yeni katları açıyoruz veya diğer katlarda açamadığımız kapıları geri dönüp açıyoruz. Burada da Control'deki gibi ufak bir Metroidvania öğeleri eklenmiş. Oynanış tarafında ise hiçbir yenilik yok. Neredeyse ana oyunda birebir aynı. Sadece bir yeni yaratık ve bir yeni silah eklenmiş. Bu yeni yaratıklar resimlerden çıkıyor ve sizi kovalıyor. Normal silahlarınız bu yaratıklara hiçbir etki etmiyor. Burada da yeni eklenen silah devreye giriyor. Sadece bu yaratığı öldürmek için kullandığınız ışın topumsu gibi bir silah. Yaratık başta gerici olsa da sonradan can sıkmaya başlıyor. Çünkü hem silahlarınız etkisiz, hem ışın topunun mermisi fazla bulunmuyor, hem de sizi yakaladığı an yarı canınızı götürüyor. Yani yeni bir yaratık türü ve silah eklemeyi düşünüp nasıl ikisinde de sıkıcı bir karar vermişler bilmiyorum. Son dakika durum bari bir iki şey ekleyelim denilip eklenmiş gibi bir şey. Genel gerilim dozu da iyi olsa da ana oyun kadar iyi değil. Ses, ses dizaynı burada kurtarıyor. Etraftan gelen sesler ve bir anda kapıların çarpması, yaratıkların bağırması falan sizi gerebiliyor. Fakat jumpscare'ler ise berbat düzeyde. Çok saçma sapan yerlere koyulup korkutmaktan çok e, bu neydi dedirtiyor. D L C'nin son boss'u da ayrı saçmalıkta. Ana oyunu en zor seviyede bitirmişken bu boss normal seviyesinde gıcık edip durdu beni. Can ve mermiyi az verip etraftan bunları toplamanıza bile fırsat vermeden canınızı sıkıp duruyordu. Keyifli bir boss değildi. Genel olarak D L C oynanış yeniliği tarafında, hikaye ve hikaye anlatımı tarafında, bu Remedy evrenine katkı tarafında sınıfta kalıyor. Fakat atmosfer, görsellik ve ses dizaynı açısından yine ana oyun gibi mükemmel bir iş çıkartıyor. Açıkçası ben Night Springs D L C'sini daha çok beğenmiştim Lake House'a kıyasla. Çünkü Night Springs'in en azından farklı bir konsepti vardı ve farklı bir şeyleri deniyordu. Bizi farklı mekanlara sokup farklı oyunun sekanslarını bize sunuyordu. Fakat Lake House ise ana oyun neyi yapıyorsa aynı şeyin daha kötüsünü yapıyor neredeyse. Bu yüzden de Lake House ağzımda hafif kötü bir tat bıraktı. Genel olarak Alan Wake ikinin D L C'leri ana oyuna kıyasla çok da iyi işler değildi. Ben daha etkileyici D L C'ler bekliyordum bu tarzda iyi bir oyuna. Fakat öyle olmadı. Control ile kıyaslarsak Control'ün iki D L C'si de bunlara göre daha keyifliydi. Yani kısaca Alan Wake ikinin D L C'lerini oynamasanız da çok büyük bir şey kaybetmezsiniz. Çünkü hikaye hala ana oyun nerede bitmişse orada duruyor. The Lake House Alan Wake ikiye gelecek olan son ek içerikti. Bundan sonra önümüzde Control iki var. Gerçi Control ikiden önce Max Payne bir ve iki remake'leri var ama neyse. Remedy oyunlarında da artık başı ve sonu olmaması bir standart haline geldi gibi duruyor. Hadi sonraki oyununuza ufak göz kırpmayı, gönderme yapmayı anlarım ama hikayeyi direkt yarım bırakmayı anlamıyorum. Control Alan Wake ikiye bağlanıyor. Alan Wake iki Control ikiye bağlanıyor. Bakalım Control iki nereye bağlanacak? Alan Wake'in hikayesi belki D L C'lerde sonuçlanır. Belki birkaç soruyu cevaplarlar diyordum fakat tüm sorular hala cevapsız. Artık bunu Control ikide mi cevaplarlar yoksa on yıl sonra Alan Wake üç yapıp orada mı cevaplarlar bilmiyorum.
Belirdik yine tertemiz.
Hüsnü perişanı, sonu gelmez yine de bitemez ümitler.